She's into superstition, black cats and voodoo dolls. I got a premonition that girl's gonna make me fall. She's in the new sensation, new kicks in the candlelight. I got a premonition for every day and night. She make you take your clothes off and go dancing in the rain. She make you like a crazy life. She take away your pain with a bullet to the brain. Upside, inside out, living la vida loca. She'll push and pull you out, living la vida loca. She lives out there, red, skin's the color mocha. She will wear you out, living la vida loca. Come on! Living la vida loca. Living la vida loca.
Vallahi Turabi adada kendinden emin bir erkek olarak duruyorsun ama şu an o kadar tatlısın ki, o kadar tatlı dans etti ki şöyle var ya, gelip seni şöyle mıncıklayasım var. Değil mi kızlar?
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış, çok tatlıydın. Ben çok beğendim. Zaten dansçısın. Zaten beraber e, bir tecrübemiz var.
Superman bir de en sevdiğim karakter.
Evet. <laughs> Evet, aynen. Süperdin. Bayıldım sana.
Teşekkür ederim.
Alp.
Turabi bence biraz daha sorumluluk alabilirdin yani. Çok bence yumuşak geçmişsin.
Yükün altına gir diyorsun.
Yani bence girmeliydin böyle bir yükün altına.
<laughs>
Ee, <laughs> tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah.
Evet, ben de zaten senden güzel şeyler bekliyordum. Onları da gösterdin bize. Hem akrobatik olarak hem de dans olarak çok iyiydin. Tebrik ediyorum Turabi.
Teşekkür ederim.
Oylama geçelim.
Sekiz.
Sekiz.
Ben de sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
yirmi dört puanla tamamlıyor Turabi.